Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte #NullsYaparsın bölümü çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Nulls Brawl. Evet. Şu anda Nulls Brawl'u başka bir telefondan çekiyorum. Annemin telefondan çekiyorum. Benim şey oldu. Çok iyi olmadığı için. Şimdi adın ne olsun diyor. Adımızı atalım ya kafadan şöyle SNZ falan. Bir dakika. İlk önce şöyle bir bugumuz var. Şuna basınca error veriyor ve bütün karakterler gelmiş oluyor. Evet. Şu anda benim kendi videom yanımda açık. Gibi diyeceğim. Çünkü hemen dostluk maçı açacağım. Çünkü arkadaşlar hep dostluk maçında yap demiş. İlk önce Len geliyor kaçı yapacağız. Geliyor kaç. Demiş ki Poco ile 5 kill alamazsan 15 mega kutu aç demiş. Tamam, hemen aç yapalım. Ama bir şey dememiş. Hemen şunu savaşçılardan. Anam. Şu olmamış. Bir dakika. Şuradan error gelirse hemen açılabilir galiba. Bu arada 3 tane yorumumuz var. 3 tane yapacağız. Bakalım. Evet. Bütün karakterler gelmiş. Gördüğünüz gibi Nani bile var. Sprout falan. Şimdi ilk Len geliyor kaç. Poco ile 5 kill alamazsan 15 mega kutu aç demiş. Çift de yapacağım ben. Çift, evet.
Still friends.
Evet, şimdi çiftte kafayı seçtik. Hadi. Abi yapamazsam da yaparsam da hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü bu Nulls Brawl. Hemen şuradaki hemen ben kill alamayacağımı düşünüyorum. Çünkü çok kötü oynuyorum Poco ile. Sen onun canını alma sakın. Hop. Aha, ben aldım. Ben aldım. Yemin ederim ben aldım. Tamam. Orada bir B var. Hemen alalım onu. Hop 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 hop. Hop. Almam lazım sizi. Almam lazım. Vallahi ben aldım. 2 kill. Vallahi 3 kill. Dur, sakın alma. Şu anda ultimi boşa harcadım. Şunu da boşa harcayayım. Aa, bunu yapamayacağız. Kaç kill demişti? 5 kill. Aha, tamam. Tamam. Yaparsam yetiyor. Ne olur ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın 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 ölme. Hiç. Ölürsen Ölürsen olmaz. Ölürsen olmaz. Ha, doğdu. Yakında doğdu ama. Pokili. Adam oraya gidiyorsa oradadır demektir. Hemen. Aha. Öl bakalım. Hop hop hop. Hayır, ölme. Hop. Vallahi öldürdüm ve bitmiş oluyor. Hop, bunu da öldürelim. Ve bitti. Yaptık. <laughs> Tek hesaplaşma deseydi olmazdı tabii de. Tek hesaplaşmada hiç kimse yapamaz. Ahmet Bey'den gelmiş. Abi cadı ile Shelly, abi cadı Shelly ile çift hesaplaşmada 4 tane bot öldüreceksin. Öldüremezsin. Aç. Çok kolay bu. Yani 4 tane öldürürüm de Shelly. Cadı Shelly dedi değil mi? Evet, cadı Shelly. Bu arada şeyler var. Hı. İnşallah yanımıza Poco gelir. Poco hiçbir şey yapamadığı için. Ben direkt adamlara koşacağım. Şöyle yaparsam.
Let's go get
El Primo geldi. El Primo'dan hızlı olmam lazım. Evet. Gel bakalım. Hop. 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 Tamamdır. Aldım. Bir kilimizi aldık arkadaşlar. El Primo. Sakın öldürme. Hop. Bir kill. Ay, 3. Ve son kaldı. Öldürme. Bir kişi daha kalmış. Oh. Öldürme sakın. Yoksa yapamayız. Lan öldürme bak. Oraya gidiyorsun da. Hayır ya. Hayır. Ahmet Bey'inkini yapamadık. 3 tane kill aldık. Mega kutu açıyoruz şimdi. Hemen açalım. Ay, yanlış yere tıkladım. Mega kutumuzu açalım. Bu bir. Bu da 2. Bu da 3. Bu da 4. Bu da 5. Bu da 6. Bu da 7. Bu da 7. 7 mi oldu? Bir tane daha da açalım. Evet.
Bu son yorumumuz galiba. Evet, bu son yorumumuz. Abi seni keşfettim. Çok güzel abi. Teşekkürler. Çok güzel. Abi Leon ile iki klonuna da iki defa vurduracaksın yani. Klonumuza iki tane vurduracağız. Eğer yapamazsan ücretsiz kutularını hep aç diyor. Abi zamanımız yetmez ki. Tamam, biz o zaman 50 tanesini açarız. 50'de 50 yaparız. Zaten yenileceğim için. Leon'umuzu alalım. Aşağıda Leon. Leon. Hangisiyle oynayalım? Sally Leon. Tabii ki. Tabii ki de. Ya da ya normal Leon oynayacağım ben.
Time for trouble.
Colt seçtik yanlışlıkla. Tamam.
Watch this.
Abi hepsinden güzel. Normal Leon hepsinden güzel. Evet. Çift hesaplaşma. Tamam. Tamam. Şimdi klonlarımı düzgün kullandırmam lazım. Adam gör. Al. Git. Git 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 git. Hop. Dey. Lan yanlış adama değdirdik. Ay. Ay ay. Oh tamam, değdi. Seni bir alalım. Alma sakın. Hop hop hop. Tamam. Tamam, gel bakalım. Klon. Klon değdir bakalım. Değdir. Ben bakıyorum. Hayır. Neyse, bu eli de bir alarak. Hop. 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 Lan öldürecek lan. Hop. Hop. Tamamdır. Win'le ayrılıyoruz. Arkadaşlar, videonun devamı için sizden 5 like istiyorum. Ben nasıl ikinci olduk? What? Sizden 5 like istiyorum. 5 like gelirse bu Nullsyaparsin devam gelir. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.